Evet, bugün on bir Nisan Joe ve Eda'nın geleneksel kafa dinleme günü. Hoş geldiniz, hoş geldiniz sevgili üç takipçim. Nasılsınız? Ben iyi değilim. <laughs> Hayır, delirmedim Joe. Delirmedim, iyiyim, gayet iyiyim. Evet. Biz geçen sene Joe ile bir karar aldık. Evet, Joe da karar aldı. Ee, on bir Nisan'da doğada olmak, insanlardan uzak olmak. Sadece Joe ve ikimiz. Başka hiç kimse olmayacak planda. Böyle bir karar aldık. Ve geçen sene bu karardan sonra Kabak'a gittik. Yüklendik çadırımızı, bir kampingde kaldık. Çok keyifliydi, çok güzeldi. on bir Nisan benim doğum günümden bir gün öncesi. Yani sıfır sıfır olduktan sonra benim doğum günüm. Ve ben doğum günlerinden nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum doğum günlerini. Hiç sevmiyorum. Bu yüzden aslında on bir Nisan'ın <laughs> kaçma sebebi on iki Nisan'ın doğum günüm olması. O yüzden ben de kafa dinleme günü ilan ettim ve doğada olma günü ilan ettim. Çünkü on iki Nisan bana iyi gelmiyor. Bir şeylerin bitişini hiç sevmiyorum. Ve insanlar neden doğum gününü kutluyor hiçbir fikrim yok. Bence çok saçma. Ya da ben bardağın boş tarafından bakmayı sevdiğim için bir şeyin bitişine odaklanıyorum. Aslında belki de başka bir dönüm noktasının başlangıcı. Hiçbir fikrim yok. O konulara girmek istemiyorum. Genel olarak ben doğum günlerini sevmiyorum. Burayı çok seviyorum. Burayı çok seviyorum. Burayı çok seviyorum. Burası çok güzel. Böyle küçük bir ısıtıcım da var. Seviyorum burayı. Yani kıçım donana kadar buradayım. Ee, onda uyuyorum aslında. <laughs> Onda uyuyup sabah altıda uyanıyorum bir süredir. Erken uyumak, erken uyanmak çok güzel. Ezan okunuyor. Evet, böyle bir anı kalsın diye bu videoyu çektim. Yükleyeceğim bu videoyu YouTube kanalıma. Tarih atayım on bir Nisan diye. Böyle bir anım yani. Neyse, bu kadar. Bu kadar. Bu kadar değil ama bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.